O ballı mesela Kozak balı dedi. Vallahi bir yıldan beri yapıyorsun.
Kırmızı da olur, kırmızı olabilir.
Ceviz işte kurucuları arasında.
Yanarsın. Kırmızı çok güzel, güzel olmaz. Tamam, öyle olsun.
Gazetemiz
Bunu da oraya koyalım mı abla? Aldın mı sen tereyağı? Aldım abla. İyi o zaman buraya koyalım.
Cevat Sülo'yla kavga etmiştik. O gün ben de vardım. O gün
Salatamız.
Ben bir hayal olarak başladım. Ha, burada çok maddiyat düşünerek de yola çıkmadım. Geçmişimdeki e, örf ve adetleri, e, yemek kültürünü günümüze taşımak e, isteyerek yolum. Bu benim bir hayalimdi. Ben bu hayalimi canlandırmak istedim ve burada adım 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 on iki yıldan beri emeklemeye çalışıyorum. E, ve burada ne yapıyorum?
Tarhana yapıyorum, makarnalarımı yapıyorum, reçellerimi yapıyorum, sunumlarımı yapıyorum. Gelen misafirleri e, güler yüzle karşılamak isteyerek onlarla bir bardak çayı paylaşıyorum.
Ama ben işimi yapıyorum. Boş ver değil.
Şükür, çok şükür Türkiye'nin her yerine pekmezimi de gönderiyorum, eriştemi de gönderiyorum, sirkemi de gönderiyorum, reçellerimi gönderiyorum. Mesela doğadan topladığımız e, güremler var, gürem marmelatı gönderiyorum, gürem gönderiyorum. Ve artı bir de bizim yörede dağ çileklerimiz de var. Bu dağ çileklerinden topladığımız zaman kurutup onları gönderebiliyoruz. E, Kuşburnu marmelatları yapıp onları gönderebiliyoruz. Şu anda stoklarımızda birkaç tane şey kaldı. Gürem kaldı. Kuşburnumuz bitti. E, Eriştelerimiz az kaldı. Artık kışı da bitirmek üzereyiz. Böyle bunlardan yapıp gönderiyorum. Bazen iki kişi oluyoruz, bazen üç kişi oluyoruz, bazen dört kişi oluyoruz. Tabii gelen grup sayısını ve e, yapı, iş yapımı şartını ama genelde yazın muhakkak ki iki kişi oluyoruz. Bir de kendim, eşim, oğlum, en azından dört beş kişi çalışıyoruz. Bir aile işletmesi gibi. O çalışan arkadaşlarım da zaten çok mükemmel hanımlar. E, çalışma arkadaşlarım çok önemli. E, Ben kazanmasam dahil onlar kazandıkları için çok seviniyorum. Yani ben bugün kazanmasam yarın kazanırım ama onlar her gün kazansınlar. Ben onun için çok seviyorum.